Hocam.
Merhaba Samet, nasılsın çocuğum?
İyi misiniz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Beni tanıyorsun herhalde.
Evet.
Şimdi bu sohbette sana bazı sorular soracağım. Eskişehirli misin?
Tabii ki. Ben Boluyum.
Eskişehirli mi? E, peki Eskişehir'i neden tercih ettin?
Ee, Eskişehir, e, daha önce amcam burada okumuştu. Da, e, o da burayı beğendi, şey yaptı. Tercih yaparken de hani tercihlerim arasında burası da vardı.
Evet.
Hatta ilk tercihim arasında Eskişehir vardı. İlk tercihim olarak burası gelmiş zaten. Şehirler olarak.
Peki sence Eskişehir'in öğrenciye kattığı neler vardır? Vaadi nedir? Yani Eskişehir'e öğrenciyi neden biz çağırıyoruz?
Ya şimdi Eskişehir e, eğitimden önce genel olarak bir öğrenci şehri olarak zaten bir algı var. Gerçekten de öyle yani çok aşırı büyük bir şehir gibi boğucu değil. Ya da çok aşırı küçük şehir gibi bir sıkıcı bir şehir değil. Yani öğrenci için yeterli. Maddi imkanlar olarak da çok aşırı yormayan ve e, öğrenci mutlu edebilecek bir şehir olduğunu düşünüyorum ben Eskişehir'in.
Ne güzel söyledin. Çok mutlu oldum Eskişehirli olarak. Ben doğma büyüme bir Eskişehirli olarak. Peki üniversitemizin, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin olanakları sence nedir? İşte kütüphanesi, yemekhanesi, e, okulun imkanları.
Okul imkanı olarak yeterince e, yeterli yani. Herkes için yeterli olacağını düşünüyorum. Kütüphanedeki tabii ki e, çoğu kitaplar var. Hatta ulaşabileceğimiz bütün kitaplar orada. E, alım olarak çok basit. Yemekhanede zaten e, cüzi bir miktarda öğrencinin kendi karnını doyurabilecek e, şey yeterlilikte. Yemek olarak çok aşırı kötü değil. Tabii ki.
Evet.
E, onun haricinde eğitim olarak da bence yeterli ve e, gerçekten bana çok şeyler kattığını düşünüyorum Osman Gazi Üniversitesi olarak. E, şu an e,
Evet, bu konuda da e, yani aldığın eğitimi nasıl değerlendirebilirsin? Yani kendi seçtiğin programda yeterli bir eğitim aldığını düşünüyor musun?
ben D G S'li hemşireyle geçtikten sonra e, yeterli olduğunu düşünüyorum. Biz bir yaşlı bakım bölümü olarak e, gerçekten hemşireliğe de az çok e, değinmişiz. Üniversite olarak derslerde bakım planı olsun şey olsun. E, ben hemşireliğe geçtikten sonra fark ettim ki yaşlı bakım bana gerçekten e, katkısı var. Diğer e, sıfırdan başlayan bir öğrenciyle kıyasla tabii ki sen onlardan bir sıfır iki sıfır daha önde gidiyorsun. Az çok e, işleyişi biliyorsun. E, bir deneyim, deneyimin oluyor. Diğerlerine göre biraz daha önde gidiyoruz o durumda.
Bunu duymaktan benim mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Peki Eskişehir halkı ile iletişimin nasıl oldu?
Teşekkür ederim.
Onların öğrenciye bakışı nasıl? Ee, mesela kiralık ev bulurken alışverişlerde e, bir farklılık hissediyor musun?
Eskişehir halkı da gerçekten e, anlayışlı ve gerçekten gelişmiş bir halk olarak düşünebilirim ben. E, yeniliklere biraz daha açık yani bazı bazı şehirlerde öğrenciyi biraz daha şey gözü bakıyor. Yani şehrin ahlakını ya da böyle e, düzenini bozuyor tarzında bakış var. Eskişehir'de bu yok. Ben hani Eskişehir'de şimdiye kadar iki tane iki evde oturdum. İkisinde de iki ev sahibim de Eskişehirliydi. Şu anki gerçekten çok da aşırı şey böyle. E, mesela kirayı vermekte kesinlikle e, kirayı böyle İ B A N ya da şeyden almaz. Elden ver ki en azından iletişimimiz kopmasın der. Her gittiğimde evine davet eder, bir şeyler ikram eder. Hani Eskişehir halkı gerçekten çok sıcak geliyor bana.
Evet, devam edelim. Bir başka telefon aldım da onu şey.
Evet hocam.
Samet, peki doğa, şehir ve teknoloji olanaklarını nasıl değerlendiriyorsun Eskişehir'in? E, gezme fırsatın oldu mu? Çevreyi dolaşabildin mi?
Tabii ki Eskişehir'in e, konum olarak çok güzel bir yer ve yakın çevresindeki yerler de çok güzel. E, Eskişehir'de çoğu yeri gezdim. E, Sazova olsun, Kent Park, Şelale Park. Onun haricinde ayrıca araba, araçlarla gidebilecek Musa Özü ya da Beşikdere Şelalesi var. Yani mümkün olduğunca yakın yakın çevredeki her yeri gezmeye çalıştım ki gezmeyi seven bir insanım ben. E, gelen arkadaşlarım tabii ki e, araba imkanı olmadığı zaman yakın çevrede tramvay ve otobüs ya da dolmuşlarla ulaşım sağlanabilecek yakın çevrede gezecek yerler çok güzel. E, ve insanı tatmin, ede, tatmin edecek şekilde. Tabii araç imkanları varsa e, bir özel araçla gidilebilecek yerler daha da güzel tabii ki. Biraz daha sakin ve şey e, güzel oluyor, nezih oluyor.
Peki Samet'ciğim, sen D G S ile hemşireliği kazandın, okudun. Biraz da bundan bahseder misin?
Ee, okulda okulu bitirdikten sonra ben D G S'ye girdim ve benim okulum bir yarım dönem falan uzamıştı. Yaz, yarım dönem uzamış olduğu halde ben D G S'yle e, diğer hemşireyle geçiş yapabildim. Şartlı kayıt diye bir şey vardı, onu araştırdım. Şartlı kayıt yaptım ben. Ee, ilk başta ben Kütahya Üniversitesi'ne, Kütahya'da e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne geçtim hemşireliğe. E, yarım dönem kadar orada okuma fırsatım oldu. E, sonra tekrardan yatay geçişle buraya geldim, Eskişehir'e. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi hemşirelikte okuyorum şu an. Yatay geçişle tekrar geri döndüm. E, D G S'deki avantajlarımızda şey var. Almış olduğumuz derslerde tabii ki sıfırdan başlayan bir öğrenci gibi değil. E, muaf veya eşdeğer derslerden muaf olduğum dersler oldu. Yaklaşık on beş ya da on sekiz tane falan olması lazım. Toplamda kırk iki ya da kırk dört dersimiz var zaten. Ve on sekiz tanesinden muaf oldum.
Peki son olarak Eskişehir'e kayıt yapmak isteyen, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni tercih eden öğrencilere nasıl bir mesaj vermek istersin?
Ya Eskişehir'de e, gerçekten tabii ki bölümümüz olarak herkesin gelmesini isterim. Ee, onun haricinde Eskişehir'i ben okuduktan sonra şu an hemşirelik öğrencisiyim ama aynı zamanda yaş bakım programından bir yerde çalışıyorum ben. İş imkanı da yeterli onlar için. Tabii düşünürlerse e, okul bittikten sonra burada kalabilirler ya da okurken de çalışma imkanları var. Ben şu an Tepebaşı Belediyesi'nin bir Alzheimer Yaşam Merkezi var. Orada çalışıyorum aynı zamanda. E, Arkadaşların gelip görmesini isterim Eskişehir'e. Ayrıca burada kalmalarını isterim. Tabii ki ben şu an e, bundan sonraki yaşamımı burada devam ettirmek istiyorum. Yani memlekete dönmek yerine burada e, yaşamımı sürdürmek istiyorum. Gelen arkadaşları çok e, güzel bir şehir bekliyor. Üniversite olarak da çok güzel bir üniversite bekliyor ve imkanları çok güzel. E, herkese tavsiye ederim burayı.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda özellikle öneriyorsun.
Evet, kesinlikle.
Ee, Samet çok teşekkür ederim çocuğum. Ee, bilgilerin çok güzeldi.
Rica ederim.
Öğrenciler bundan mutlaka çok yararlanacaklar. Yolun açık olsun, başarılar diliyorum çocuğum.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.